bin dokuz yüz otuz dörtte İtalya'nın Piacenza şehrinde doğan Armani, tıp fakültesini yarıda bıraktığında hiçbir garantisi yoktu. Ama kalbinin sesini dinleyerek vitrin düzenlemeyle başladığı yolculuk onu dünyanın en saygın moda markalarından birinin kurucusu yaptı. bin dokuz yüz yetmiş beşte küçük bir ofiste kendi adını taşıyan markasını kurduğunda elinde sadece estetik anlayışı, kaliteye olan inancı ve kararlılığı vardı. Bugün Armani ismi kıyafetten öte bir yaşam tarzını temsil ediyor. Onu farklı kılan yalnızca tasarımları değil, iş yapış biçimiydi. Kadınlara güç katan Power Suit ile bir kıyafet üzerinden iş dünyasının kodlarını değiştirdi. Hollywood'la yaptığı doğru işbirlikleri markasını küresel bir sahneye taşıdı. Armani sadece moda yapmadı, parfümden mobilyaya, otelden restorana kadar markasını genişleterek her alanda aynı kaliteyi korudu. İşte bu, büyümenin en güçlü formülü, farklılaşırken özünü kaybetmemek. Ömrünün son gününe kadar işinin başında olan Armani, bize üç evrensel ders bırakıyor. Cesaret olmadan yol alınmaz. Kalite ve öz disiplin, sürdürülebilir başarının temeli. Ve en önemlisi, markan yalnızca bir ürün değil, ardında bir duruş ve hikaye taşıdığında ölümsüzleşir.